Bu hayatımda başıma gelen en güzel rapi. <laughs> on yaş YouTube'a gidin lan. Iy, ergen.
Ee, biz ailesi olarak geldik.
Ahfer.
Acı ailesi. Ailesi kendini göstersin. Adnan.
Ergen TikToker'ların ilişkisine fan hesabı açan embesiller. Bugün sizlerden biriyim. <clears throat>
Putin stop.
Denizcilik. Ben çok büyük yanılmışım. Cemre Solmaz'ın Kuriti Çiki Çiki dansı TikToker'ların sonunu getirdi sanıyordum.
Kırıttı çıkı çıkı what the heck? What the heck? What the heck?
Hastalıklarsa sadece daha da güçlenip geri dönmüşler. Şuna bakın. Satılık Kız. Tek parça ahfer dizisi. <laughs> Feride garsonlukta çalışıyor. Ahmet de mafya. Ahmet de ne? <laughs> Mafya. Bana daha çok TikTok'ta renegade dansı yapan treklere benziyor gibi gördüm. Bunların kanala gidip baktım, azıcık izledim. Hiç de fena insanlara da benzemiyorlar. Neden böyle bir kitlenin eline düştüler? <laughs> Hiçbir fikrim yok doğrusu, korkunç. O yüzden izliyorsanız lütfen alınmayın. Biz bu kanalda herkesi seviyoruz ama aynı zamanda herkesle alay ediyoruz. İsmimi Rosbin yapacağım. <laughs> Şu hazırladığım postlara bakın şimdi. Aşkın yerlisiyim ben.
Aşkın yerlisiyim ben, hem de bir göçmen medcezir.
Today. Oh my God, what is that?
Ben kadınım. Araya Mükremin'in götünü koymuş, bu bir tuzak. Okey, paylaşımları yapıyorum. Dünyanın en şanslı kızı.
Dişlerimdeki inanılmaz değişimi fark ettim.
Peki ya Ahmet'in Feride'ye küsken başka kızları takibe alması ve Feride'nin üzüntüden on yedi kiloya düşüp direksiyona girmesi? Feride!
Kız Nurdi, kız Nurdi asit kuyusuna atılmalısın. Nurdi'nin bilmediği şey ise biraz erken sevinmişti. Ertesi gün. Ha fenomen de oldum. Bakalım postlarımız ne durumda.
He, fenomen de oldum.
A Lan! Lan! Takipçimiz... Beni niye takipten çektiniz? Hmm. Bu yor yorum... On yaş YouTube'a gidin lan.
Pot. Mal.
Iy, ergen.
Annenle manitayım.
Sil lan bunu.
Bunların Insta'da ne işi var?
Hesabı bırak.
Annene yazık lan.
Lan.
Yo! Yo!
Hayır. Ben ahfer para değilim. Sizi trollüyordum. Hayır. Bunu yapamazsınız. Ben ünlüyüm. YouTuber'ım, ünlüyüm. Nurdi kendi takipçileri tarafından darp edilmişti. Ama en azından hesap başarılıydı. Allah sizi kahretmesin. <laughs> Aslında bu doğru yoldayım demek. Çünkü Mükrem'in poposunu koymama rağmen kendi takipçilerimden bile bazıları troll hesabı olduğumu anlamamış. Lan ben bu hesabı niye takip ediyorum? Her şey tamam olduğuna göre belediyenin kazı çalışması başlasın. Instagram'ın derinliklerine gidiyoruz kızlar. Ha?
Yapmaya devam edeyim. Ee, yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya.
R P alımları açılmıştır. Hmm. Selam. Şey, merhaba.
Hayırlı cumalar, hayırlı işler, kolay gelsin.
Gölde atıp duran psikopat mısın oğlum? Yazsana lan. Ben ahfer R P grubu için yazmıştım.
Eğer Ö D C F C F C D D C C F C F C D C F C C F C'leri tehdit ederseniz.
Roller dolu manisi. Anasını satayım, bu roller niye her videoda kısmetim gibi kapalı ya? E, peki bana yer filan açsanız olmaz mı?
Çüş! Ne, ne, ne oldu kim? Oha! Ha? Yuh! Oha! Kız ne oldu sana? Oh. Hesabını nasıl büyüttün? <laughs> Seni gerizekalı tek güzel abim. Ben de diyorum bu bir şey mi yakaladı? Editlerim patladı. Şifresini bana versene. Aa! Seni küçük şeytan! Aa! O küçük iblis hesabı çalmaya çalışıyor. Olmaz. Ya niye ki? Çok takipçin var. Yüzlerce bin. Yüzlerce bin. E, yok. Annem kızar. <laughs> Ama beni o gruba alırsan ikinci admin olabilirsin. Ya ama cidden tüm roller dolu. Ya beni Feride'nin çocuğu falan yapsanıza. Üç tane çocukları var zaten. Oha! Allah analı babalı büyütsün. Amin cümlemize ettehiyyatü elbet. Amin diyor bir de gerizekalı beni de salak yaptı. <laughs> Amin. Roller her hafta değişiyor. Torpil geçersen bana küserler. Allah kahretsin. Bundan nefret ediyorum ama karşı konulamaz kozumu oynamak zorundayım. <clears throat> Şey, peki evde dadınız, hizmetçiniz falan var mı? R P'ye yeni hizmetçimiz geldi. Hoş geldin Rosie. Sonuçta gruba girdim değil mi? <laughs> Hoş geldin canım, hoş geldin. Ben hizmetçi değil bu arada. İlk başta dadı diye anlaştık. Hizmetçi değil, hizmetçi değilim. Selam. Yukarı çıkıp ödevlerini yap canım. Feride'nin full boy fotoğrafı. Ha? Tamam anne. Estetik ders çalışma fotoğrafı. Ha. O direkler rol yapma işini ciddiye alıyor. Hmm.
Ben mutfakta sürpriz hazırlayacağım.
Ben de geliyorum Feride Hanım. Ben de yardıma geleyim. <laughs> Pinterest kullanman gerekiyor Rojbin. Bağırdım. Lütfen Melos'a pasta yap canım. Sürpriz benim elimden olacak. Hmm. Nasıl isterseniz. Rojbin sen nerelisin? Konya Seydişehir. Belli oluyor. Benden başka kimse Konya'yla alay edemez aptal velet. Bedelini ödeyeceksin. Gökçe sen de yukarı. Ödevler. Tamam, şimdi muzlu doğum günü pastası bulmalıyım.
Five minutes later.
Pasta hazır küçük hanım. Oley yaşasın oley. Yanında hediyelerin de tabii. Konya Seydişehir Alüminyum Spor Hatırası. Lan! Rojbin bu ne? <laughs> Manisa mesir macunu. Canım aşkım. Canım dayım. Rojbin bu ne? Melos pastayı görüp ağlamaya başlar. <laughs> Melos. Ne olursun ağlama. Hem Konyaspor bu sene kesin şampiyon. Sen salak mısın? Melos'un ağlaması durur.
Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı.
Derhal hepiniz çıkın evden. Rojbin atılacaksın.
Evden defolup gidin ve bunu da götürün.
E, hadi Rojbin karaoke'ye gidiyoruz. Ha? Karaköy'e neden gidiyoruz ki hanımım? Çayım boğazımda kaldı. Gerizekalı mısın sen? Masala yazacağım, atsın bunu evden. Anlamadığım şey bu roleplay değil mi? Neden herkesi kovuyor? Ve ayrıca al sana karaoke alan belası. Karaoke fotoğrafı. Aa, öyle değil Rojbin. E, evden çıkın demek dışarıda takılın demek oluyor. Ne yani, şimdi de gruptan mı kovulduk? Ahfer ordusu. Özele gel, bize bırak. Herkes dışarı dedim ya.
Ha, tamam.
Be. Sakin ol kızım, bu deli midir nedir? Gittik al hadi. İki espri yaptık, karı manyadı.
Koltuklar tamamen dolmuştur. Herkes lütfen en kısa sürede hazır.
Bismillahirrahmanirrahim kızım, burası neresi? Lan bunlar bana uygulama indirdi kızım. Bunlar benim telefonumu çalacak.
Ay bu, bu da ne?
Pişman oldum şu an. Sweet dreams are made of this. What am I to disagree?
Aa! Ne?
I travel the world and I say what I see.
Oha lan sesi güzelmiş ha siktir.
Everybody's looking for something.
Tanrım gerçekten de karaoke'ye gelmişiz. Veletlerdeki sosyal hayata bak. Ahfer grubundaki veletler bile hayatı benden daha dolu yaşıyor. Size Kill Bill. Okey, sıradaki.
I might kill my ex. Not the best idea. I might kill my ex. Not the best idea. His new girlfriend's nest. How about gets here? Oh my kill my ex.
Beni Konyalıyım diye zorbalıyor. Zırtoya bak. Sıra sizde. <gasps> Has! Ben sesimi kullanamam ki. Hızlı düşün Nurdi. Hızlı düşün. Ogogoglat. Na, na, nasıl ya? Lan Rojbi? Oha! Sesine bak. Abartılacak bir şey yok. Herkes gibi sesim. <laughs> Go. Herkes gibi. Teşekkür ederim veletler, beni sizler yarattınız. Böyle İngilizce konuşamaz. Hani Konyalıydın? Hashtag dolandırıcılık. <laughs> O kadar tatlıydınız ki neredeyse şeyi unutuyordum. Bu grubu mahvedeceğimi. Varlığım yokluğunda, anlığım zamanında, nefesim soluğunda. Bir şey diyeceğim yoksa... Yoksa bunlar Ahmet'le Feridecilik oynamak için mi bizi ikide bir kapı dışarı edip duruyor? <laughs> Aşkın denizinde değerlidir. Sana bakan bu gözlerin. Her şeye kör olmasına hazırım. Her şeye kör olmasına hazırım. Hazırsınız hanımım. Melos alkışlamaya başlar. Bir olup gidiyorsun bu gruptan. Rojbin Özelekel.
Uh-oh. Tamam, birazcık bokunu çıkarmış ola- olabilirim. Hepiniz odanıza! Bana söylemek istediğin bir şey var mı? E, evet, e, şey... E, merhabalar, öncelikle nasılsınız?
Merhabalar, kolay gelsin, iyi akşamlar öncelikle. Nasılsınız öncelikle?
Bak bir daha soruyorum. Bana söylemek istediğin... Evet, vay aptal velet. O geri zekalı sürekli bizi zorbalıyor. Ben bir şey yapmadım, görmüyor musun? Herkesi sürekli evden kovuyor. Bu roleplay grubu filan değil. Bu Ahmet'le Fıstık Feride'nin saltanatı. Bana... Nurdisina! Ama nasıl? Editlerinden tuhaflık belliydi. Takipçi sayından da. Hep yorumlarda bu Nurdi mi, bu Nurdi mi diyen gerizekalılar yüzünden oldu bu. Alın size Nurdi, alın anasını. Şey, neden bahsettiğinizi bilmiyorum. İstediğini yap. Karışmıyorum. Tarih seni unutmayacak ucube. Teşekkür ederim. Büyüyünce ahfer fanı değil de zengin bir kraliçe olacaksın. Bunu görebiliyorum. Bir de şey vardı senden. Küçük bir şey daha istemem gerekiyor. Ne gibi bir şey? Arkadaşlar kendi aramızda konuştuk. Rojbin bir süre daha bu evde. Aa, kanka alay mı ediyorsun? Nasıl almışım aşkım?
Oğlum bu ne lan?
Sana mı soracaktım lan fıstık? Bundan sonra rock'n'rollcu Rojbin'im. Rojbin, korkuyorum artık senden.
Berbat olmuş.
Erkeklere konuşma hakkı verdiğimi hatırlamıyorum. Sen hizmetçisin. Evde bunları giymen yasak. Masal, bu kürdü artık atmıyorsan ben çıkıyorum. Grubun estetiği kalmadı. Anne, Rojbin abla sana da güzel şeyler getirmişti. Ona kızma. Ha? Annene aldığımız hediyeleri versene.
Kodumu sana senin yaptığın plana bak o sana.
Masal bir şey söyle artık.
Arkadaşlar sakinlik lütfen. R P'ye yeni arkadaşımız geldi.
Canım gelsene. <laughs>
Tuğkan Bey'le tanışın. Artık bu evin yeni yasal sahibi. Evi satın aldı. Selam.
Ne? Bu hayatımda başıma gelen en güzel R P.
Ya git dalga mı geçiyor?
Melos ağlamaya başlar.
Roj benim. Yıllardır seni arıyorum sevgilim.
Tuğkan'ım.
Hayır!
Temizliğe dilediğin yerden başlayabilirsin Ferideciğim. Bundan sonra bu evde kurallar benim.
Nurdin'in saltanatına hoş geldiniz.
Ee, Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ne bağırıyorsun be? Alın terinden utanılmaz. Allah Allah, ben de yaptım. Hadi. Hadi git. Hadi git kraliçene bir çay getir.
Babandır temizlik. Bu çocuğu ben Feride Efe.
Babam demişken onun çayı da demli olsun.
Hizmetçi olan sensin. Çocuğu Rahmet. Her şeyi mahvettiler.
Ay tamam, al al senin olsun ev. Al geri senin olsun. Benim kimsenin evinde barkında gözüm yok yani. Tövbe estağfurullah, aynı şey ettin ya, al senin olsun ev. Sensin sahibi, tamam. <laughs> Geri sattım sana, öyle düşün. <laughs>